Merhaba arkadaşlar, ben Demir. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. getirdiniz. Nasılsınız bakalım, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bu videomda sizlerden gelen, gelen replaylere göz, göz atacağız. Bakalım kim ne almış, kim ne vermiş, hep birlikte görelim. Buyurun, iyi seyirler. İlk oyunumuz dedemiz. Bakalım ne vermiş. Bu arkadaşımıza bu oyun. Dede kardeş. Bu dede kardeş her zaman vermez biliyorsunuz. Defaatle e, denediğim bir oyun. Defaatle de benim paramı almış bu oyun. Evet, güzel bir ödeme var burada. otuz bir bin liradan fazla. Toplamda otuz beş bin lira para ödemesi var şu ana kadar. on iki spini var da. Üçüncü spinden sonra ne var? Morlar patlar, evet. Var burada bir şey. Var burada bir çarpanlar var, görü- görüyorum. Ne verdin kardeşim? on üç bin liradan biraz fazla bir kazanç. Güzel. Devam et bakalım. Devam et kardeşim. Ne, ne verdin? Max bin mi verdin? Ne oldu yani? Ne oldu, göster bize. Ne oldu? on üç bin liradan on üç bin beş yüz lira civarı bir ödeme de oradan vardı. Burada ne var? iki x geldi. Önemli olan burada iki x değil. Çantadaki x'ler. Oraya iki x bile gelse onlar aktif hale geliyor. Dolayısıyla da ödeme yapıyor. Bir beş yüz daha. Bir beş yüz daha güzel oldu. Güzel oldu kardeşim. Ver bakayım öde. Öde seksen bin lira oldu şimdiye kadar. Taşlar gelmesi. Oley. Burada, burada iyi bir para ver. Max, Max mı verdi? Geldi. Max geldi. Tabii ki Max geldi ya. Tabii ki Max geldi. yüz kırk bin lira. Tertemiz para. Tertemiz para. Bol şanslar kardeşim benim. Tebrikler bu arada. Sıradaki replay'imiz Fruit Party iki. Fruit Party iki. on spinle mevzuya dahil olmuş dostumuz. Hadi bakalım. Ne almış? Görelim. Ne almış bir görelim bakalım. Nereden, hangi sembolden, hangi parayı, hangi miktarı almış merak etmiyor değilim ya. An itibarıyla merak etmiyor değilim. Hep birlikte görelim, şahit olalım. Bakalım nasıl bir ödeme almış. Kalpler ama çarpanlı kalpler lazım bize. Çarpanlı kalpler ya da herhangi bir şey. Çarpanlı olsun da ne olursa olsun. Çarpanlı olsun da ne olursa olsun, bak bu elmalar çarpana denk gelseydi kıyak para verirdi. dört bin beş yüz altmış üç lira bir ödeme var. Güzel. Devamında ne var bakayım? Bir sonraki spinlerde.
Var burada bir şey. Ulan elmaları verdi parayı be. Elmaların verdiği parayı gördünüz mü arkadaşlar? dört yüz elli bin lira. Max win. Harika bir tabloydu be. Aslanım benim be. Koçum Fruit Party. Evet. Tebrikler bu arada. Bir sonraki replay'imiz Sweet Bonanza kış versiyonu olan X-Max. X-Max. Hadi bakalım. Hadi koçum benim. Bu oyun bu aralar bana iyi davranıyor ama bakalım bu dostumuza nasıl davranmış. Nasıl bir para ödemiş. Her zaman böyle dipten döndürüyor beni. Beni izleyen arkadaşlar bilirler. Bu oyun iyi davranıyor bu ara. İyi, iyi de veriyor. Çok şaşırtıcı bir şekilde ama bir yerde bir almaya başlarsa da vallahi tencerenin dibini sıyırır yani. Hiçbir şey <laughs> bırakmaz tencerede. Onun için dikkatli olmak lazım. Tüm slot oyunlarına dikkat etmek lazım. Dikkatli oynamak lazım. Aldım mı One, One Tourism hemen. Hiç beklemeyeceğim. elli x var burada. elli x'ten sonra yeşil lazım iki tane. dört tane attı. Hala devam ediyor. Daha ne vereceksin? Daha vermeye devam ediyorsun kardeşim. O zaman gönder gelsin. <laughs> Maviler de geldi. Maviler de geldi. <clears throat> Pardon. Devamında, devamında ne var? Daha vermeye devam ediyorsun. Karamel. Karamel yedide bırakman kötü oldu. Bari geldim buraya kadar. Ver, verseydin, devam etseydin be kardeşim. kırk, kırk bin liradan fazla bir ödeme yaptın. Güzel. Harika, harika ödemeler. Harika ödeme, ödemeleri her zaman severim. Güzel ödemeler. Evet, güzel, güzel kazanç. kırk üç bin liradan fazla. Tebrikler kardeşim benim. Bir sonraki replay'imize geçelim hemen. Bir sonraki rep, replay'imiz ise The Dog House Megaways. Bir The Dog House Megaways oyununda bu, bu arkadaşımız ne almış bakalım. Bu arkadaşımızın beti bir lira. Karabaşları Wild'sız bağlamış. Ne vermiş? otuz iki lira. Wild'sız karabaşlar demek ki çok bir para vermiyorlar. Evet. Dördüncü sıraya da bir kulübe atabilir misin? Kulübe lazım dördüncü sıraya. Dördüncü sıraya kulübe atmazsan ödeme yapmazsın kardeşim. Bunu sen de biliyorsun zaten. Bunu sen de biliyorsun zaten. Hadi bakalım. Dördüncü sıraya bir kulübe lazım. Bir adet kulübe. Orayı da bağlaman için ondan sonraki spinlerde güzel para. Evet, burada var bir şey. <laughs> Karabaşlarla. Evet, burada var bir şey. Burada var bir şey. üç bin x verdin. Güzel. Tebrikler. bir lira üç bin lira. Kıyak para. Buffalo King Megaways'teyiz. Bir sonraki replay'imiz. Bu arkadaşın beti de bir lira. Bakalım bu arkadaşımız ne almış? Ne kadar bir kazanç sağlamış bu oyundan.
Hemen hemen anlayacağız. Saniyeler içinde bu arkadaşımıza ne kadar ödeme yaptığını, ne kadar ödeme olduğunu anlamış olacağız. Bu da bizi mutlu edecek. İnsanlar meraklı ve akıllı canlılardır. Unutmayın bunu. Bilmediklerini merak ederler. Dolayısıyla da şu an merak ediyoruz. Sonucu bilmediğimiz için. Sonucu bilmediğimiz için merak ediyoruz. Öğrendiğimizde mutlu olacağız. Mutlu olmayı her insan sever. Ben de seviyorum. Hadi bakalım. Buffalo King Megaways. Buffalo King Megaways. Buffalo Kral. Buffalo Kral'ın oyunundayız. Bakalım ne verecek. Şu ana kadar pek bir ehemmiyetli, önemli bir kazanç yok. kırk küsürlere dolaşıyor. Bir patlama olacaktır bir yerde. Çünkü bunlar yüksek kazançlı replay video, videolar arkadaşlar. O patlama nerede? O kazancın nerede olduğunu merak etmeye başladım. Uzatma var mı? Uzatma yok. Şu anda yok. Patlamalardan sonra uzatma olabilir mi? Patlamalardan sonra da yok. Peki. İyi kazanç nerede kardeş? Hangi sembollerle bir para verdin bu arkadaşımıza? Hele anlat bize Buffalo kardeşim benim. Evet, kızları patladı. Devamında patlayan var mı? Yok. altı spin var. Derken beş spin var. Burası da boş. Burada var mı bir şey? Burada da bir şey yok. Nerede bunun ödemesi? Ödeme nerede? Büyük ödeme nerede kardeş? Büyük ödemenin, ödemenin nerede olduğunu merak etmeye başladık. Dedik ya, meraklı, meraklı canlılarız biz. Bir üç çarpan daha var orada. Eder dokuz çarpan. Devamında var mı çarpan, çarpanın falan? Yok. Ne verdin kardeş? Süper ben. elli beş lira seksen. elli beş T L seksen kuruş. Ödeme burada mı? Tabii ki burada. Ekranın güzelliğini gördünüz mü arkadaşlar? Ekranın güzelliğini gördünüz mü arkadaşlar? <laughs> Ne verdin kardeş? Ne verdin birader? Ne verdin? Tabii ki Max bin verdim. beş bin T L. Tebrikler. bir liraya beş bin lira. Süper. Sıradaki replay'imiz Starlight Princess. Namı diğer bizim zilli Titan'ımız. Titan'da zilli, zilleri olan prensesimiz. Merhaba. <laughs> Merhaba, merhaba, merhaba. Evet, bu arkadaşımızın ne verdim bakayım? Oo, güneşlerle ve kalplerle, devamında mavilerle gelen patlamalar ve yüz x hali hazırda var. üç beş tane de yanında şeyler var. Onları da kat bakayım yüz x'e. Bir çarp bakayım ne veriyorsun? Ne veriyorsun kardeşim? yüz elli bin lira param verdin. Aferin sana. <laughs> Max bin.
Bir elde max win'i veren oyunsun sen. Aferin sana. Tebrikler bu arada. altı tane scatter'la <laughs> altı tane scatter'la Sensational iki yüz lira alıp yirmi spinle oyuna giren arkadaşımız Santa'nın büyük hediyelerine. Santa's Great Gifts. Hadi bakalım. Santa'nın muhteşem hediyeleri, hediyeleri de diye çevrilebilir. Evet. altı scatter'la birlikte yirmi spinle oyun, oyuna dahil olan bu dostumuz ne aldı? yüz x. Var burada bir şey. Var burada bir domuzluk. Ekranın güzelliğine ve kombonun devamlılığını gördünüz mü arkadaşlar? dört bin üç yüz otuz lira. Güzel para. Devam et kardeşim. Devam et kardeşim. Daha on yedi spinim var. Daha on yedi spinim var. Ve spinler gitgide yavaş yavaş düşmeye devam ediyorlar. Bu spinler bunu, bu yaptıklarını her zaman yapıyorlar. Ama para vermeleri çok önemli. Para vermeliler. Ödeme yapmalılar. Ki insanların hevesleri olsun. Yoksa hep kazan kazan olmaz kardeşim. elli çarpan var burada. elli çarpanın devamında takla var mı? Combo var mı? Yok. iki yüz yetmiş lira da buradan hemen kârhanesine yaz. Kârhanesine yaz. beş bin liraya yakın bir ödeme var. Devam et kardeşim. Çarpan at buraya mesela. Buraya çarpan at yani. elli at, yetmiş beş at, yüz at. Birkaç tane bahsettiğim çarpanlardan at. Burada ne var? Burada ne var? Evet, yüz x. Gene bir yüz x. iki bin dört yüz de buradan hemen cebellezi anladım mı? yedi bin iki yüz yirmi bir lira doksan kuruş bir ödeme var şu ana kadar. Evet, bir elli x daha gördüm ekranda. Patlamalar hala devam ediyor. Çarp bakalım onu. yüz seksen lira daha ekle. Bakiye kardeşim. elli x boşa gitti bu arada. Devamında var mı bir şey? Devamında bir şey olsun istiyor insan. Bir yüz lira da burada var. Güzel. yedi bin beş yüz lira. yedi bin beş yüz lira bir ödeme. Var mı burada bir film? Çarpan atar mısın? At kardeşim bir çarpan da. At bana. otuz dört lira altmış kuruş da buradan ödeme. Güzel. Devam et bakayım. elli x kaçar. Bir elli x buraya attı. Patlama var. Tamam. Tamam. Bir beş yüz de burada var. Güzel. beş yüz lira. beş yüz T L. beş yüz T L'cik. Evet, sekiz bin liranın üzerinde bir ödeme var şu ana kadar. An itibariyle. sekiz bin kırk lira elli kuruş kazandı arkadaşımız. Tebrikler kardeşim benim. Bir sonraki replay'imiz olan The Doghouse Megaways'e geçelim. Bakalım burada bir nasıl bir ödeme var. Nasıl bir ödemeyle karşı karşıyayız? Onu hemen anlayacağız. Onu bir hemen anlamaya devam edeceğiz.
Haydi. <laughs> Haydi kardeş. Bomboş geçen bir oyun yapmışlar be kardeşim. Bomboş geçen bir oyun mu olurmuş? Bomboş geçen oyun olmamalı yani. Bomboş geçen oyun olduğu zaman insanın bütün hevesi kaçar. Evet, ikinci sıraya da bir wild atmadın. Köpeklere bağlı. Köpecikler. iki yüz kırk lira sensational kazanç. iki yüz kırk lira sensational kazanç. Sansasyonel kazanç. Haydi bakalım, yağmur gibi yağan wild'lar. Yağmur gibi ya yağan wild'lar da ne dersin kardeşim? Onu tecrübe ediyoruz şu an. Bu videoyu izleyerek, bu replay videosunu izleyerek tecrübe etmiş oluyoruz. Dördüncüye de kulübe atar mısın? Atmazsın tabii ki. Ee, ödemeyi nerede yaptın sen şimdi birader? Sen bu ödemeyi nerede yaptın? Son dört spin'in kalmış. Daha kayda değer bir ödeme göremedik. Bu köpek, kafa sallayan köpeklerden ne verdin? Ufak bir para. Ufak bir para verdin kafa sallayan köpeklerle. Evet. Evet. Ortaları doldur. Üçüncü sıraya da bir wild at. Atmadın. Bu süslü köpekler bir şey ödemesi lazım. Evet. beş bin liraya yakın bir ödeme var. Tamam. Süslü köpekler full ekranda. Full screen'di çünkü. Güzel de ödeme yaptılar. Ne verdin kardeşim? beş bin iki yüz küsür lira. Tebrikler. Sıradaki oyunumuz yine Starlight Prensesimiz. Zillimiz bizim. Zilli Tight'ımız. Hadi bakalım. Burası da farm. Burası da farm. Bir beş yüz x. Bir beş yüz x. Harika. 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 Bu nasıl bir kazanç? Bu nasıl bir... <laughs> Bu nasıl? yirmi beş milyon mu yazıyor orada? O nasıl bir kazanç birader? yedi bin beş yüz lira bet, bet ile yirmi beş milyon kazan-, para kazandı adam. Müthiş kazanç. Ne diyeyim? Tebrikler birader. Sıradaki replay'imiz <laughs> Gate of Olympus. Dedemiz, dedemiz. Dedemiz, Olympus evimiz, Zeus dedemiz hesabı. Çukurdaki gibi. <laughs> Olympus evimiz, Zeus dedemiz. Hadi bakayım dedemiz. Dede beyimiz, dede beyler, dede beyciğim. Öyle de olabilir, öyle de olabilir. Taşlar gelir mi? Gelmez taşlar. Taşların geldiği görünmemiş bu gibi durumlarda. iki yüz elli iki lira, üç bin liradan fazla bir kazanç var şu an. Şu anda.
Çarpan sarısı sayısı gayet iyi. Biraz da takla at kardeşim. Takla attır. Takla ata ata. Kafan dönsün iyice yani. Dede. Ödeme yap çünkü. Evet, dört bin liradan fazla bir ödeme de burada da var. Buraya bir çarpan at. At kardeşim buralara çarpan. Buralara çarpan lazım. Patlamanın olduğu, olduğu yerlerde çarpan her zaman lazım. Bunu unutma. Unutma ve unutturma. iki yüz elli beş lira ödemelerle olmaz bu iş. Yüksek ödemeyi nerede yaptığını meraklı gözlerle bekliyoruz. İzlemeye devam ediyoruz. Biz bunu hep yapıyoruz bildiğiniz üzere. Haydi ödemen nerede? Kırmızılar geldi. Maviler arkasından taşlar mı gelecek yoksa? Gelen giden yok. Ne verdin peki burada? bin sekiz yüz iki lira elli kuruşu bile var ya. Haydi bakalım. Güzel bir kazanç. Göster bana. Göster kardeşim. Kupalar mı? Kupalar gelmedi. yedide kaldı. Taşlar da altıda bu arada. Taşlar da altıda, morlar da yedide. Evet, on bin liraya yakın bir kazanç olmuş. Tebrikler kardeşim benim. Gene Starlight Christmas'tayız. Starlight Princess'in Christmas versiyonu. Hadi bakayım zilli kardeşim. Zilli Titan benim. Bu arkadaşıma, bu dostuma nasıl bir ödeme yaptın? Bize göster. Biz de görelim onu. İzlemeye devam edelim. İzlemeye devam etmeye devam edelim. Anladın mı? Hadi bakayım zilli, zilli kardeşim benim. Aslanım benim. Hilaller gelir. Hilal Spor. Sarılar yedi. Yeşiller yedi. Ne olacak bizim bu yedilerden çektiğimiz? Bizim bu yedilerden çektiğimiz ne olacak kardeşim benim? Bizim bu yedilerden çektiğimiz nedir be kardeşim? Sekiz olmadan yedide kalanlar size de, size de selam olsun. Size de selam olsun buradan. Selamlar. <laughs> Ben kim miyim? Ben Demir birader. Ben Demir. Evet, burası güzel. Burası güzel. Çarpan kırk üç cepte var. Burada bir çarpan var. Yüksek bir çarpanım varsa al alırız. Hemen bir, bir parça alırız. Ama yüksek çarpan olmadan bile sen parayı verdin. yüz otuz bin liradan fazla bir para ödeme yaptın. Harikasın. Harika olduğunu bilmeni isterim. Bana böyle davranmasan bile. Sevgili arkadaşlarımıza, dostlarımıza böyle davranıp ödemeleri yapıyorsun ya, içimin yağları eriyor yani. Oo, şuradaki taklaya bak. Bir çarpan. Harikasın be kardeşim. Vallahi harikasın ya. Harikasın.
<laughs> Verdiği parayı gö- göreceğiz şimdi. iki yüz kırk iki bin liradan fazla bir para verdi. Toplamda dört yüz bin üzerinde bir ödemesi var. Güzel. Güzel ödemeler bunlar. Güzel arkadaşlar. Güzel ödemeler. Harika ödemeler hatta. Hatta harikanın da ötesinde ödemeler. Ne yaptım? beş yüz bin liraya yakın bir ödemem var. beş yüz bin liraya yakın bir ödeme var. Ve devamı da var yani. Kalpler geldi. Çarpan da var. Öbür kalpler de geldi. <laughs> Daha ne gelsin? Maviler de geliyor. Yeşiller de geliyor. Kalpler gelir mi bir daha? Bir daha kalpler gelir mi? Kalpleri yedide bıraktın. Ne verdim burada? doksan beş bin lira para verdim. Toplamı beş yüz doksan bin lira. altı yüz bin liraya yakın bir ödeme var. altı yüz bine yakın bir ödeme var. Devam et kardeşim benim. Devam et. Maviler, sarılar, muhtelif semboller patlamaya devam edebilir yani. Benim için mahsuru yok. Benim için hiç mahsuru yok. altı yüz on beş bin liraya yakın bir kazanç var burada. Son üç spin. Son iki spin. Ve son spin. Son spinde var mı bir şey? Var. Çarpan var mı peki buraya? Bir de çarpan at da gider ayak. Bir ince daha bir şeyler var. Kaldır kolunu ablacığım. Teşekkürler. <laughs> Ben bile heyecan yaptım buradan. Nasıl olacaksa bu iş. Yıldızlar geldi. Yıldızlar da kayar durmaz yerinde diye bir şarkı biliyorum. Çok seksen dokuz bin liraya yakın kazanç ile sekiz yüz bin, yedi yüz, yedi yüz küsür bin lira para verdi. Aferin, aferin, tebrikler. Sıradaki replay videomuz Madame Destiny Megaways. Bakalım Madame kardeşimiz ne ödemiş? Ne ödemiş? Bu da bana iyi davranmayan bir oyun. Genelde slotlar bana iyi davranmıyorlar. Para kazandığım zaman biraz zorla böyle kangırta kangırta alıyorum. Böyle hiç rahat bir oyunum yok yani. sekiz çarpan sekiz, o spin sayısı sekiz olur, olur. sekiz kere sekiz altmış dört yapar. Hadi bakalım ne verdin? Ne verdin koçum benim? Büyücü ablam benim. Yap bir büyü, ver parayı. Öde, ödemeyi yap. Seriden yap. Hiç uzatma. Uzatma hiç. Hiç uzatma. Uzatmaman lazım. Evet. İzlemeye devam edelim. Kızlar geldi. Başka ne gelir? Bacaklar patlar. Devam eder. Bu furya böyle devam etmeye devam eder. Haydi bakalım. Haydi bakalım Demet Akalın Hanım. Arzular, emeller don benden gittiler. Kedilere de bağlamamanı gördüm. Burada var bir şey. Ulan var ya. Ulan var ya. Şu baykuşları bağlamam var ya. Baykuşları bağlayıp da max win vermen harika ya. kırk bin lira. Tebrikler. Eyvallah arkadaşlar. Eyvallah.